İlahinin leziz namesini işitince kendime mukayyet olamadım, kusura kalmayın.
İlahi meşk ederiz. Gönlümüze aşk dokur, safları sıkı ederiz.
<laughs> Safları sıkı etmek iyidir. Şiir midir o? Siz mi yazarsınız?
Bazı harfler gele dile, bazı biz. Ta ki avazımız tevhid ola.
Ger der ki Fuzuli, güzellerde vefa var. Aldanma ki şair sözü elbet yalandır.
E işte, o da yalandır o vakt. Doğrusu Yunus Emre'min dediğidir ki, dünya yalandır.
Ya. Cilt edersiz demek. Ben de mahir bir mücellit arar idim. Bir ara sahifelerimi getireyim de onları da cilt ediverin.
Siz zahmet buyurmayınız Naip Hazretleri, biz gelip alırız. Beyoğlu'yla tanışmışsınız.
Nereden bildiniz?
İşlemeye değer bir koza bulur ise bize yol eder. Ee, getiren götüren sağ olsun.
Hep ilahi meşk eder misiniz burada?
Az daha evvel teşrif edeydiniz, Yunus Aleyhisselam'ın kıssasını da işitiverirdiniz. Belki o vakt bir balık sizi de yutuverirdi.
Ne de öyle dediniz? Balık beni ne de yutuversin?
Ee, Bursa bir derya. Zahmeti de çok, rahmeti de. Balığı da çok, mahluku da.